Bu da sonuncu partımız, sanırım part 4. Şu encoder kısmını da anlatarak bitireceğim. Şimdi burada encoder'ımız A artı A eksi, B artı B eksi ve Z artı Z eksi sinyalli olmalı. Şimdi bakın Z sinyali şuradan gösterebilecek miyim? Bu spindle'ın, yani iş milinin başı olduğunu anlıyor Z sinyali. Bakın burada bir opto var. Buradaki bakın yarığı görebiliyor musunuz? İnce. Ve her bir turda bunu görerekten sinyal veriyor. Hemen şu milin arkasında da bir encoder'ımız var. O da 3000. 3000 değil aslında, 1000 devir de. Burada 3'e 1 oran var. 1000 pulse'ı buradan 3000'e çeviriyoruz. 3000 pulse oluyor. AB sinyalleri. Buradan da Z sinyalini alıyoruz. Ve bu sinyali ben tek çıkışlıydı. Diferansiyel çıkış yapmak için AM26LS31 diye bir çipimiz var. Buradan encoder'a bir devre yaptım. Bu diferansiyel çıkışı buradan aldım. Bu 4 girişli bir entegre. Bana 3 tane lazımdı. AB sinyallerini A artı B artı A eksi B A eksi Z eksi Z artıya çevirmiş oldum. Şuraya da yazayım. Bir kalem bulabilirsem. A artı A eksi B artı B eksi Z artı Z eksi. Dediğim gibi A, B, S, Z sinyallerini 26 LS 31 ile diferansiyele çevirdim. Devre yaptım. Bu şekil yaptım. Buradaki amaç gürültüyü engellemek. Yani gelen encoder'dan, şaseden sinyalleri diferansiyel yaparak gürültüyü engelliyoruz. Aslında bu bir haberleşme protokolü, ona çevirdik. Burada da üretici firmayla konuştuğum zaman 2500'ün pulse olarak iyi olduğunu söyledi. Ben 3000 pulse kullandım.
Yani 2000-3000 pulse ideal bir değerdir. 5000'e kadar pulse'lı encoder kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Onu şafta bağlayarak buradan devrini, derecesini görebilirsiniz. Encoder kısmı da böyle arkadaşlar. Encoder'ı da bu şekil yaptım. Bakın burada 96 diş varmış. Bunda da yanlış hatırlamıyorsam 32 diş vardı. 1'e 3 vardı. Yani 1000'lik encoder'ı 3000'e çevirmiş oldu. Atladığım, kafanıza takılan bir yer varsa açıklamalara yazarsınız. Panel fena değil, iyi. Yani fiyatı da uygun bir fiyatlı ve ağaç işleme, metal işleme, basit işlere C ekseni olmadan yapabileceğiniz bir panel bence iş görür. Hayırlı günler.